Merhaba gençler, dinlendiyseniz devam edelim. 11. soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi parçada sözü edilen metinlerin okura çekici gelmesinin nedenlerinden olamaz? Okura çekici gelmesinin nedenlerini bulacağız. Okuyorum. Bazı okurlar için bir tarih kitabının, röportajın, hatta biyografinin kurgusal olmamasına rağmen daha çekici, okur zihni için manevra kabiliyetinin daha güçlü olduğu söylenebilir. Tarih kitabı, röportaj, biyografi kurgusal olmamasına rağmen daha çekiciymiş. Şimdi biz bunun sebeplerine bakacağız. Kurmaca dışı eserde, yani tarih, röportaj, biyografi. Okurla yapılan hayali sözleşme netlik taşır. Bir netlik vardır. Kimi okuyucu bu kesinliği talep eder. Yazar sınırları çizili bir doğruyu okura aktarır. İnandığı, hafife alınmaması gerektiğini düşündüğü güvenli bir alanı paylaşır. Bu denli korunaklı, düz bir zaman çizgisinde ilerleyen, gerçeğe özgü sıkıcılıkla ve bağlılıkla aktarılan metinler okurda güvenli bir alan yaratabilir. Öte yandan okurun zihinsel müdahale gücünün az olduğu, daha edilgen bir durumda bulunduğu bu metinler görece yakınlık hissi de sağlayabilir. Okurun zihinsel müdahale gücü az. Yani okur daha az yorum yapar. Seçeneklere bakalım. Zihinsel olarak etkin olmayı gerektirmemesi, evet, zihinsel müdahale gücünün az olduğu derken A seçeneği söylenebilir. B seçeneği yol gösterici niteliğinin ağır basması, bu dursun bakalım. C seçeneği gerçeği ortaya koyma amacı taşıması, metne baktığımızda gerçeğe özgü sıkıcılıkla derken C seçeneği söylenebilir. D seçeneği başta belirlenmiş bir çerçevesinin olması, evet, sözleşmede bir netlik taşır demiş. Bu kesinlik demiş. Yani D seçeneğine ulaşılabilir. E seçeneği ucu açık söylemlerden uzak durması, bir netliğinin olması derken yine buna ulaşılabilir. Fakat yol gösterici nitelik parçada metinlerin okura çekici gelmesinin nedenlerinden biri olarak onların yol gösterici olduğu söylenmemiştir. Cevabımız B seçeneğidir. 12. soruyla devam edelim. Bu parçada müziğin söz edilen özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Gençler, seçeneklere baktığımızda yalınlık, yani söz sanatlarının kullanılmaması, mecazlardan, süslü ifadelerden kaçınma, özgünlük, sıra dışı, farklı, kimseye benzememek, öznellik, kişisel duygu ve düşünce içermesi, etkileyicilik, okuru etkilemesi, zihninde yer etmesi.
Okurun zihninde iz bırakması ya da okuru sarsması diyebiliriz. Evrensellik ise ortak duygulara, düşüncelere seslenmesi. Yani tüm insanlığın ortak değerlerini paralel kesmesi gibi. Şimdi metni okuyalım. İnsanın gönül dünyası gökyüzü ile yeryüzü arasındaki denge ve uyumun simgesi olan müzikle beslenir. Müzik, herkesin gönlünde bahar rüzgarları estiren, kimsenin ilgisiz kalamadığı diller üstü bir dildir. Evet, diller üstü bir dil aslında evrenselliğe bir gönderme gibi. Devam edelim. Bir müzik eseri hangi dilde seslenirse seslensin, her dil onun dilinden anlar. Yine evrensellik. Müziğin dili bütün dilleri aşar. Dünyanın neresinde olursa olsun herkes müziğin dilini bilir. Güzel müzik, güzel düşünen, güzeli arayan, güzel insanların işidir. Gönül dünyasının kapıları güzellikle açılır. Gönüller müzikle kazanılır. Her dil onun dilinden anlar. Yani insanlığı ortak kesen bir paralel olarak düşünelim. C seçeneğine baktığımızda cevabın bu olduğunu görürüz. Evrensellik. Her dil onun dilinden anlar. Diller üstü bir dildir derken ortak bir duygu, ortak bir düşünceye seslendiğini görebiliriz. Cevabımız C seçeneğidir. 13. soruyu çözelim. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yine bir yardımcı düşünce sorusu. Metni okuyalım. Sinir bilimlerindeki en heyecan verici gelişmelerden biri yaşantıların biyolojiyi değiştirebildiğinin gösterilmesidir. Yaşantılarımız biyolojiyi değiştirirmiş. Devam edelim. Anne baba çocuğun sinyallerine cevap verdiğinde pek çok önemli biyolojik sürece de katılmış olur. Çocuğun sinyallerine cevap verdiğinde biyolojik sürece katılmış olur. Bakalım neymiş bu süreç? Anne ve baba ona cevap vermekle, onunla ilişki kurmak ve oyun oynamakla çocuğun sinir sisteminin gerilim yaşamayacak şekilde olgunlaşmasını sağlar. İşte yaşantının biyolojiye etkisi. Böylece beynin ön bölgesinde prefrontal korteks adlı bölge eksiksiz gelişir ve çocuk ilerleyen yıllarda sosyal davranmasına yardımcı olacak şekilde bilgileri zihninde tutmayı, hisleri üzerine düşünmeyi, dürtülerini sınırlamayı öğrenir. Evet, anne ve babanın çocuğa yaklaşımının biyolojik etkileri. Seçeneklere bakalım. İletişimdeki engellerin sevgiyle ortadan kaldırabildiği, iletişimdeki bir engelden hiç söz etmemiş. Sevgiyle ortadan kaldırmaktan da söz etmemiş. Söylenemez bir yargı. Cevabımız A seçeneği, fakat diğerlerini de okuyalım. Aile ile kurulan bağın çocuğun gelişim sürecine yön verdiği, zaten metnin başında da bundan söz etmiş. C seçeneği çevresel etkenlerin bünyede değişikliğe neden olabildiği, burada beynin ön bölgesindeki değişimlerden bahsetmiş. Geçiyorum. Ebeveyn ilgisinin sosyal ilişkiler kurmayı sağladığı, çocuğun sosyal davranmasına yardımcı olacak demiş.
D seçeneği de söylenebilir. Olumlu büyüme süreciyle içsel denetimin sağlanabildiği, yani dürtülerin sınırlandırıldığı. E seçeneği de söylenebilir. Cevabımız A seçeneği olacaktır. 14. soruyla devam edelim. Bu parçadan zayıf yapay zekalarla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Parçayı okuyalım. Bir tek alanda uzmanlaşan yapay zeka, bir tek alanda uzmanlaşan yapay zeka, zayıf yapay zeka olarak adlandırılıyor. Örneğin dünya satranç şampiyonunu yenen yapay zeka elma ile armudu ayıramaz. Çünkü bir tek alanda uzmanlaşmıştır. Devam edelim. Anatol Holt'un deyimiyle bulunduğu odada yangın çıkmışken mükemmel bir satranç hamlesi yapan bir bilgisayar düşünün. Peki böyle bir makine gerçekten zeki midir? Birçok insana göre değildir. Ama farklı işlerde uzmanlaşmış, farklı yapay zeka yazılımları birlikte düşünüldüğünde işler değişiyor. Mesela bir düşünün. Bir yapay zeka yazılımı gerçekten ilginizi çekecek haberleri derlerken diğer yapay zeka hoşunuza gidecek bir içecek hazırlıyor. Bir diğeri kampanya dönemine denk getirip ucuza temizlik malzemesi sipariş ediyor. Ne hoş değil mi? Seçeneklere bakalım. Belli bir alanda uzmanlaşmış olmaları günlük hayatta kullanımlarını zorlaştırmaktadır. Böyle bir zorluk, böyle bir kolaylık metinde geçmiyor. Geçiyorum. B seçeneği bir arada kullanıldıklarında birbirlerinin eksiklerini tamamlayarak insanların hayatını kolaylaştırır. Farklı işlerde uzmanlaşmış yapay zeka yazılımları birlikte düşünüldüğünde derken aslında B seçeneğine ulaşılabilir. Devam edelim. İnsan zekasını taklit ederek oluşturuldukları için insana özgü düşünme biçimlerine sahiptir. İnsan zekasını taklit etmesiyle ilgili parçada bir yargı geçmiyor. D seçeneği zor işleri yapmaya programlandıklarından insanlar için basit ve kolay görülen işleri yapamazlar. Böyle bir yargı da yok. E seçeneği insana göre daha az gelişmiş bir zekaya sahip olmalarına karşın insandan daha beceriklidir. İnsan ve yapay zeka karşılaştırmasını yapmamış. Geçiyorum. Cevabımız B seçeneğidir. Tekrar okuyalım. Bir arada kullanıldıklarında birbirlerinin eksikliklerini tamamlayarak insanların hayatını kolaylaştırırlar. Evet, metinde altını çizdiğimiz yer zaten buraya bir vurgu. Geçiyorum. 15. ve son soruyla devam edelim. Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir? Evet gençler, aşağıda çeşitli sorular var ve bu metin bu sorulardan herhangi birinin cevabı. O halde metni okuyalım. Doğu medeniyeti, Batı medeniyetinin hızı ve hırsı karşısında daha durağan ve dingin bir zamanı tercih etmenin belirgin üstünlüğünü yaşıyor. Doğu kısmen üstünmüş. Uygarlığın ölçütü, askeri güç, silah teknolojisindeki üstünlük, parasal zenginlik değil. Askeri güç, silah teknolojisindeki üstünlük ya da parasal güç uygarlığın ölçütü değil. Neymiş peki? Kültürel ve sanatsal birikim uygarlığın en başta gelen ölçütüdür. Bağdat Kütüphanesi'ni yağmalayan bir zihniyete uygar demek mümkün mü? Uygarlığı tartışıyor aslında değil mi bu metinde?
Yani uygarlık nedir sorusunun cevabı gibi bir şey. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın vurguladığı iç alem medeniyetini yeniden keşfettiğimizde büyüklük hastalığına tutulmuş moderniteye karşı sağlıklı bir savunma mekanizmasıyla donatılmış olmamız hiç de imkansız değil. Şimdi seçeneklere baktığımızda A seçeneği Doğu ve Batı medeniyetleri hangi zihniyet özellikleri nedeniyle birbirinden kopmuştur? Böyle bir kopuşun cevabı değildir. B seçeneği Doğu toplumlarının daha kendi içine dönük olması uygarlığın önünde bir engel midir diye bir soru sormuş. Cevaba baktığımızda ise Doğu medeniyeti daha dingindir ve bu bir üstünlük sağlar. Çünkü uygarlığın ölçütü askeri güç, silah gücü, parasal zenginleşme değildir. Kültürel ve sanatsal birikimdir. Yani Doğu toplumlarının daha kendi içine dönük olması uygarlığın önünde bir engel değildir demeye çalışıyor. Cevabımız B seçeneği. Fakat diğerlerini okuyalım. Uygar bir toplum olabilmek için zenginleşmenin gerekliliğine inanıyor musunuz? Uygar bir toplum olabilmek için şunu yapmaya, bunu yapmaya inanıyor musunuz? Böyle bir sorunun cevabı da değildir. Sanata ilginin artması insanların kendi iç dünyalarına yönelmelerinde ne derece etkili olmuştur? Sanata olan ilgiyle ilgili metinde hiçbir şey geçmemektedir. Geçiyorum. Doğuda ve batıda medeniyet anlayışı ne tür değişikliklere uğramıştır? Böyle bir medeniyet anlayışı ile ilgili bir yargı yoktur. Cevabımız B seçeneğidir. Evet gençler, 15. ve bu videonun son sorusunu çözdük. Biraz mola, devam edeceğiz.